Merhaba. Bugün yirmi beş Temmuz Cuma günü saat on sekiz sıfır iki. Bu bölüm Alg'ın birinci yıl özel bölümü. Çığlık atmamaya çalışırken cümle kuramadım. Olsun, tatlı heyecanlar bunlar. Şimdi ben bu bölümü özel, bu arada çok açım. Arada bir şeyler yiyebilirim. Kusuruma bakmayın. Bir de sarı kola içiyorum. Sarı kola içiyorum çünkü siyah kola çok içince hızlı <laughs> bitiyor. Neyse, iki tane sorum vardı. Ee, favori Alg bölümün ve Marziye once said in one episode işte. Marziye once said. Bir şeyler yemeyeceğim, vazgeçtim. Ee, öncelikle bir yıl oldu. Ee, şu an bilmiyorum. Alg gerçekten cesaretime hayran kaldığım projelerden biri. Böyle bir anda işin ucu kaçtı böyle. Ee, podcast sayesinde çok fazla insanla tanıştım. Ee, hatta dinlemeyeceği için rahat konuşacağım. Dinleyeceğini sanmıyorum ama böyle tüm üniversite birinci sınıfımı kitleyen bir insanla tanıştım. Yani böyle iyi kötü her anlamda, e, terapilerimi konusu olan <laughs> bir insanla tanıştım. Mesela çok önemliydi bence. Olgun abiyle tanıştım, Baran'la tanıştım. Ee, yani zaten benim aynı bu şekilde utana sıkıla çektiğim bölümleri bir anda ben stüdyoda çekmeye başladım ve hani orada, orada olan insanlar da beni dinlemeye başladı. Ee, böyle yani çok fazla şey kattı bana. Gerçekten yani paylaşmanın güzelliğini anladım diyebilirim. Yani normalde de çok paylaşımcı biriyim, özellikle travmalar konusunda ama bilmiyorum, çok hoşuma gitti Alg'la ilgilenmek. Hala çok hoşuma gidiyor. Ee, belirli sıkıntılar var. Mesela podcast'in neyle ilgili deyince hala kafama göre takılıyorum diyorum. Ee, bilmiyorum, kendime konfor alanı yarattım ve bu benim hoşuma gidiyor. Yani sürekli bir şeylerden <laughs> şikayet etmek hoşuma gidiyor. Yani zaten öğrencilik hayatım boyunca da sürekli böyle atfedilen biriydim. Yeter, <laughs> şikayet etme yeter. Ee, şimdi de burada şikayet ediyorum. Ee, bu arada beni amcam takip ediyor. Abone oldu bana. Amca eğer buradaysan yorum bırak. <laughs> Bu arada <laughs> ben amcam sayesinde çok fazla force kasıyorum. <laughs> Böyle amcam TUSAŞ'ta çalışıyor. Umarım doğru söylüyorum. <laughs> Şey, e, Türk Hava ve Uzay Türk Hava Uzay Sanayi. <laughs> Cehalet. Ve herkes amcama çok saygı duyuyor. Amcamı stalkluyorlar LinkedIn'den falan. Ee, <laughs> Amca merhaba. Evet. Amcam amcam dinledi. Ay, amca dinlediysen anneme söyleme, tamam mı? Teşekkürler. Bu kadar amcam hakkında diyebileceklerim. Ee, onun dışında ben bir bölümde Cem'den söz edeceğime söz verdim. Çünkü ben Cem'i üçüncü sınıf sanıyordum. O dördüncü <laughs> sınıfmış falan. Ben stüdyoya ilk gittiğimde benimle en çok konuşan kişi Cem'di. İşte podcast'te ne çekiyorsun, ne bileyim söyle yaptığım şakalara gülüyordu falan ve benim anksiyetemi çok hızlı eritmişti. Yani e, işte Olgun abi o sırada hala askerdeydi, tanışmıyorduk. Baran'la daha yeni yeni tanışıyordum. Ben zaten korkunç biriyim insanlarla kon- tanışma konusunda. Ve hani stüdyoda Cem'i görmek beni rahatlatıyordu çünkü bilmiyorum, çok tatlı davranıyordum ben. Yani onun iyi davranması bana çok rahat hissettiriyordu. Yani şey gibi hissetmiyordum. Bilmiyorum, kötü hissetmiyordum genel olarak yani ve anksiyeteme de iyi geliyordu. Cem, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ee, sonra Cem gelmemeye başladı. Staj yeri değişikliği ya da stajın bitmesi durumları falan, çok hakim değilim. Ee, ama ben alışmıştım stüdyoya. Yani eksikliğini hissettim tabii. Böyle deyince de çok ayıp oldu. Ama oryantasyon haftamı, yani haftalarımı Cenk, Cenk diyordum. Bence ben burayı keseyim, çok ayıp. Cem'le atlatıp e, güzel bir konuma getirdim kendimi. Ben bilinç akışı konuştuğum için bazen beynim çok karışıyor. Yoksa çok f- zekam fena değil. İnsanların favori alt bölümleri. E, iki tane e, şey var. T R'de aile konsepti ikinci bölümüm. Bence de güzel bir bölüm. Ee, özellikle aile yılının aile yılı ilan edilmesiyle e, daha da anlamlılaşan bir bölüm bence. Ee, yani keşke güzel bir bölüm olmasa. Mesela keşke şey deseniz, abartma falan deseniz. Bu kadar insanın favorisi olmasa ya da bu kadar insan bir şeyler hissetmese. Zaten ben hatırlıyorum o bölümde yani insanların, yani çevremdeki arkadaşlarımın yaşadıklarından da örnek çok vermiştim yani. Yani böyle genel olarak Türkiye'de aile konsepti hala sancılı ve daha da sancılılaşıyor. Ee, işte O olaylardan sonra çok şey oldu. Yeni doğan bebek çetesi diye bir şey çıktı mesela. sekiz bin lira için bebekleri öldürüyorlardı falan. Ee, şu an özelin, özel hastaneler hariç ya da özel, özel hastanelerde e, sağlık sorunları dışında keyfi kürtaj olmak yasak. Keyfi çünkü. E, kürtaja keyfi denmesini anlamıyorum. Bu kola içmek değil. Kürtaj haktır. Erkeklerin bu kadar kadınların bedeni üzerinde tahakküm kurması da beni sinir ediyor. Ee, yani çünkü Cumhurbaşkanımız kadın değil. Bakanlarımız kadın değil. Aile Bakanı kadındı sanırım. Onu da çok olay... Neyse. Ee, neyse. Ve hani böyle olması çok üzücü. Yani işte aile yılı ilan edildi ama insanlar sürekli ölüyor. Ee, çocuğu olmayan yarım ailedir dendi. Hmm, peki. Ya böyle bir sürü şey var aslında yani. Ee, nüfus çoğaltma politikaları izleyen bir ülkenin yapmaması gereken her şeyi yapıyorlar. <laughs> Bu da ayrı bir konu. Bu bölümün anlam kazanması ayrı bir konu. O zaman hani insanların şu an favorisi olması ayrı bir konu. Genel ayrı bir konu. Her şey. Karışık kaset diyenler var. Ee, karışık kaset bölümünü hatırlamıyorum. Sadece çekici bir başlık olsun istedim ve sanki seksen beş yaşındaymışım gibi aklıma karışık kaset geldi. Bunu dediğim için kendini yaşlı hissedenler varsa özür dilerim. Amca sen de yaşlı değilsin. <laughs> Ee, hatırlamıyorum o bölüm hakkında yorum yapamıyorum ama demek ki beğenmişsiniz. Teşekkür ederim. Ee, biri solculara sövdüğüm bölüm demiş. İsim vermeyeceğim ama bunu yazan kişiyi çok seviyorum. Şey, e, bireyselliğimi, bireyselliğini koruyan ve gözlem yapan çapulcu. Ee, tekrar söylememe gerek yok <laughs> bence. Yani aslında solculara deyince sağcı gibi anlaşılıyoruz ama zaten onlara göre sağcıyız <laughs> falan. Böyle çok, her şey çok şey ya. Mesela bir tane stand-up'ta diyordu ya stand-up sanatçısı. Ya sağcı olmak çok kolay. <laughs> Yani homofobik misin? Yeah, bizdensin. Bitti. Ama solda olmak o kadar kolay değil yani işte mesela. Kürtaj hak mıdır? Haktır.
Homofobik misin? Hayır değilim. Sonra işte ne diyordu örnek olarak? Ee, Trump faşist mi? Evet, Trump faşist. Vegan mısın? Yani değilim. O zaman git o diğer Nazilere katıl falan tarzı ucube bir e, çeviriyle yaklaştım. Böyle bir durumda olmak rahatsız edici. Çünkü o bölümde de bahsetmiştim. Yani biz aynı saftayız. Biz e, sağcılarla da zaten öyle bir durumda aynı safta olmalıyız ama böyle bir durum olmasa bile biz aynı saftayız. Gerçekten yani ideolojik aydınlanmam bence daha erken olabilirdi örgütlerle tanışmasaydım. Bunu dinleyen insanlar şey diyebilir, örgütler öcü değil diyebilir. Değiller. Benim de sevdiğim <laughs> örgütlü arkadaşlarım var ya da ama bilmiyorum yani bir ağızda kabak tadı bırakıyor. Arkadaşlıkları değil, genel sohbetler yani. Mesela e, P K K terör örgütüdür, sen sivile saldırmıyor diyemezsin P K K hakkında. Yani bana gelip bunu savunamazsın gibi. O yüzden solculara sövmüştüm, iyiydi. Hatta bu kadar sövmedim çünkü hatırlıyorum. Yani tam Saraçhane eylemleri sırasındaydı ve sövmüştüm. Daha da sövebilirim. Sağcılara da sövebilirim. Ben herkese sövebilirim bu arada. Hani ben öyle biriyim gerçekten. Ee, yani bu kadar ya, sinirlenmişim ve sövmüşüm ve eğlenceli bir bölüm yani ben işte bak anladınız mı? Ben sağcılara sövüyorum deyince kendimi gerilmiş hissetmiyorum. Çünkü onlar zaten benim gözümde hani şeyler yani belirli sıkıntıları var. Ama zaten ha- halihazırda aynı safta olduğum birine böyle kıvranmak çok sinirimi bozuyor. Çünkü zaten ben söverken de rahat hissetmiyorum. Hani ama sövüyorum, sövdürtmeyin gibi bir yerden. Ee, biri Beyza için kaydettiğin bölüm demiş. O bölüm çok zor bir bölümdü. Beyza'yı özlüyorum. Yani ee, bilmiyorum. Zor bir bölümdü. Bunu diyebilirim. Ee, biri hatırlamadığı için, biri dediğimde yani tanıdığım insan, bazılarını özelden darladım. Ee, abi, evet. Şey demişti. İlk siyasi bölümün. Türkiye'de her altın yasaklanması. Evet. Instagram yasaklanmıştı. E, <laughs> gerçekten.
Ee, o bölüm hakkında da çok bir şey diyemeyiz. Yani sürekli klasiktir artık. Saraçhane alanında internetin çekmemesi de klasiktir falan filan. Her şey klasiktir. Maalesef klasiktir. Ben istemem şahsen klasik olmasını. Ya bilmiyorum. Bir yılda bile o kadar bir şeyler kötüye gitti ki ben yani agresyonum farklı, tahammül seviyem farklı. Ben değiştim. Değiştim ve de geliştim. Tarkan misali. Bu arada saçımda boya var ve bir saat altı dakikadır saçımda. Bitince yıkamam lazım. Ve hani o yüzden çok farklı bakıyorum. Yani ben hayatım boyunca hep herkesi anlamaya çalıştım. Hala öyleyim. Katılmasam bile anlamaya çalışırım. Ama artık şeyi fark ettim. Bazı şeyleri anlamak ve empati kurmaya çalışmak saçmalık çünkü bu onların kendi tercihi. Bu, bu siyasi olarak demedim, genel insanlar olarak. Ve Türkiye'de, ha yasaklar ülkesi Türkiye'ydi. Türkiye'de her altın yasaklaması kafamda başka bir şeyden kalmış ama ben bu anıyı anlatırsam benim seri katil olduğumu düşünebilirsiniz. Benim korkunç bir hafızam var. Gerçekten sosyopat hafızam var. Fil hafızam var. Ve kimseyi ürkütmemek adına bu anıyı kendime saklıyorum. Neyse, yasaklar ülkesi Türkiye bölümü de hala aynı düşünüyorum. Hala bir şeyler yasak ve yasaklanmaya devam ediyor. Kürtaj yasak özel hastanelerde. L G B T birey olmak yasak. So sad, so sad. Ee, yasak oğlu yasak yani. Sürekli bir şeyler yasak. Sürekli. Bu bölüm mutlu olacaktım. O yüzden siyaseti kapatıyorum. Ee, genelde bu bölümler söylenmiş. Benim favori bölümüm bu arada. Ee, kesinlikle şeydir yani. Her duyduğumda kenara bir lira atsaydım zengindim dediğim cümleler. Benim favorim olur. Vallahi o. Bence çok eğlenceli bir bölüm. Travma dumpingle dolu ve çok eğlenceli. Bir gün Insta'dan biri bana yazmıştı ve böyle biraz konuştuk ve sonra dedim ki şu bölümü dinlesene. Bana yazan kişi e, kısacık konuşmamızda oradakilerin hepsini söylemişti. E, hala alıyorum aynı eleştirileri. Yani eleştiri de değil şu an. Çok saçma şeyler. Hala alıyorum ve Gülüyorum yani. Keşke diyorum böyle bir konsept olsa mesela, zengin olsam. Ee, mesela e, mesela <laughs> niye böyle oldu? En son bayağı kiloma takıldı. Ee, takıldı yani, yapılacak, yapacak bir şey yok. Ve çok sinir bozucu ya. Hani insanlara yemeklerle aram sağlıklı, hiçbir derdim yok demek çok zor. İkna etmeye çalışmak zor. Böyle sinirlenmedikçe onların delirmesi daha zor. Her şey zor. Ee, bu şey gibi bir mevzu da değil. Yani mesela ben bunu anlatınca takma demek de saçma. Ben takmıyorum zaten. Benim oradaki olay beni yaraladığı için değil. Bu haddi kendilerinde bulmak ve asla karşı tarafa inanmamak. Yani diyorum ki bize genetik, diyor ki aa olur mu öyle? So sorry yani. Özür dilerim abi. Ya da diyorum ki hayır bulimiya değilim ya da anoreksiya değilim. Yani e, kendimi aç bırakmıyorum ya da yedikten sonra kusma dürtüm yok. İşte ki yeme bozukluklarına da çok hakimim bu arada yani. Ya da yani hani aynaya bakınca kendimi müthiş beğendiğim için bu kiloda kalmak için savaşmıyorum. Böyleyim. Aynaya bakınca kendimi beğeniyorum ama kilomdan bağımsız yani beğeniyorum abi. Ben zaten bu bedenle barışana kadar canım çıktı. <laughs> Kaç seans terapi falan. O yüzden e, beğeniyorum. Ağlamayın ya. Ağlamayın. Beğeniyorum yani. E, ve bunlar birleşince çok sinir bozucu oluyor. Bir de benim o bir tane Reels'im patladı ya, Allah kahretsin. <laughs> O Reels'i. Geçen biri o Reels'e hayatınızı kaybedin yazdı. Lan ben niye ölüyorum? <laughs> Ne yaptım? Neyse. E, oraya çok fazla şey yorumu geldi. E, trans femboy, erkek, trans erkek, trans kadın falan. Trans erkek gelmedi. Herkes benim biyolojik olarak erkek olduğuma çok inanmış. İnanmış yani. Biri şey yazmış. Tamam oğlum bırak gibi bir şey yazmış. Ben de mal mısın dedim. Erkek taklidi mi yapıyorsun dedi. Hayır şey dedi, kız taklidi mi yapıyorsun dedi. Ben dedim ki kızım oğlum mal mısınız yani? Bu arada trans da olabilirim ama buralara girmeyeceğiz çünkü böyle bir bölüm değil. Ee, yani insanların beni şaşırtmamaya devam etmesi de biraz üzücü. Mesela şey isterdim yani. Şey demek. Ya aslında çok da gelmiyor artık ya. <laughs> Bir de ne oldu biliyor musunuz? Ben şeyi çok düşünüyordum. Ee, şey akımı çok patladı ya Instagram'da. Ee, işte herkese garip bize normal gelen şeyler. Partnerlerini anlatıyorlar falan. Ben onu hani pa- partnerli versiyonunu değil de çünkü yok. Ee, <laughs> yanlışlıkla ben sapım duyurusu oldu. Ee, Şey, kendime özel şeyleri söylemek istiyordum ve bulmuştum bir tane. Sadece bir tane bulabildim ve onu da unuttum şu an. Yatarken bulmuştum. Ha, hatırladım. Ben mesaj bakma özürlüsüyüm. Bakmıyorum. Ben bazen o an modumda olmuyorum. Kafamın bir kenarına atıyorum ve kalıyor. Bu ne olursa olsun. Ee, arkadaşlarım çok şikayet eder. Ee, edilir. Haklarıdır. Ederler. Bir de bir noktada alışıyor insanlar ve ben yani hem anında bakmak için duygusal bir bağ- bağlılık gerektiriyor benim açımdan. O bağlılık gerektirince de zaten o bağ oluştu diye salıp bakmıyorum. Yani korkunç bir arkadaşım bak. Gerçekten kötü bir arkadaşım bu konuda. Lila bir gider misin ya? Ya masamda bok var gibi sürekli burada bu kedi ya. Sonra öyle yani. O bölümde yattı ama şimdiden söyleyeyim. Bir de ee, ne var? Ondan bahsetmeyeceğim. Staj. Ben Konya'da staj bulmuştum. Tamam mı arkadaşlar? Ve dedim ki yani geldim, konuştum, ayarladık. Ben şu şu tarihlerde gelebilirim. Onlar dedi ki aa okey. Sonra ben aradım geldik. Sen bir gün sonra bana dediler ki e, işte biz taşınıyoruz sonra gel. Ben sonra ara. Ben de tamam dedim. Sonra ben bir hafta sonra aradım. Ee, sonra bana dedi ki benim elemanım çok fazla, sana ihtiyacım yok. Yardım edemeyeceğim. Ya beni neden kabul ettin o zaman? Neden? Allah'ın cezası. Lila poponu çek ekranımdan. Yani ben yoksa zaten olmuş Temmuz'un ortası. Ben sen beni postalayacağını bilsem ben başka yer arar bulurdum. Tamam ve o kadar sinirlendim ki yani. Gerçekten hani hiçbir şey diyemedim. Şak diye kapattım sadece ve dedim ki koca bir şaka herhalde. Delirecektim çünkü delirecektim yani. Çok ayıp ya, ayıp, gerçekten ayıp. O zaman de ki sen başka yerlerde bak. Bir de gönüllü stajı olduğu için hiçbir resmi yok, hiçbir hak talep edemem. Çok sinir bozucu. Sonra ben LinkedIn'den başvurduğum yerlerden biri beni aradı. Dedi ki ön elemeyi geçtiniz, yarın mülakat var. Ben dedim ki oha süper. Online mülakat ve online bir staj dönemi. Ve ben hayatımda hiç mülakata girmemişim. Böyle önden makyaj falan deniyorum. Sonra biz girdik mülakata, sunum yaptılar, her şey güzel. Sonra dediler ki işte form on beş dakika. Ben becerilerimi yazana kadar on dakika geçmişti. Yani saate bakmıyordum. İ K uzmanı bir anda dedi ki son beş dakikanız. Ben şok. Şok. Hepsini doldurdum. Kesinlikle doldurdum. Ama sıfır umut. Tadım falan nasıl kaçtı? Diyorum ki on beş dakikada olamaz. Olmayacak.
Almışım. Bir havalıyım, bir mutluyum. Böyle bir totom kalktı. Almışım o işi. Şimdi <sighs> onu bekliyorum. Bölüm başkanımızın onaylaması lazım. Sonra benim S G K primimi yatırmam lazım okula falan. Çünkü zorunlu staj değil, okul ödemiyor falan. Ee, onu bekliyorum. Hallolacak. Heyecanlıyım yani. Güzel olacak. Ee, umarım olur. Ee, Alg'a teşekkür ederim. Bana böyle bir alan açtığı için. Sayesinde bir sürü insanla tanıştım. Ee, şey yorumla birinden şey demişti. Senin için beş bölüm podcast'ini dinledim. Çok tatlısınız. Teşekkürler erkekler. Ee, onun dışında iyi ki böyle bir şey cesaret etmişim. Yıllara, yıllar değil, bir yıl, yıl, bir yıl önce. <laughs> Bir de şey de çok komik. Buna değinecektim, unutmuştum. Ben bu videoyu çektiğimde işte Y K S yeni bitmişti. Tercihler açıklanmadan hemen önceydi falan bu podcast'a başladığımda. Ve çok büyük, çok radikal bir değişimdi. Yani benim stres seviyem çok kötüydü. Cildimden, regl düzenimden anlaşılıyordu. Yani korkunç bir dönemdeydim. Ve böyle hatırlıyorum yani. Tamam olmadı, o zaman kriterinizi değiştirin falan diye koça çemkirdiğimi. Ee, ama şu an burada mutluyum. Aydın Üniversitesi'nde reklamcılık okumaktan çok mutluyum. Ay, Aydın'daki sınıf farkı bile beni depresyona sokuyor. Koç'ta intihar falan ederdim <laughs> herhalde. Ee, onun dışında şu an ya stajdan bahsediyorum. Bir yılda benim hayatım da çok değişti. Ben de çok değiştim ve bu bir yıl benim gerçekten çok değiştiğim bir dönemdi her açıdan. Mutluyum hayatımdan genel olarak. Birkaç eksikler var, eksiklikler var ama herkesin hayatında olur. Eksiklik olmazsa hayat denmez. Ee, onları da halledeceğiz. Ay ölüyordum. Halledeceğiz. Sonra yeni eksiklikler bulacağız. Öyle bir şey yaşamak. Evet, on dokuz yaşında, yetmiş yaşında bir keşiş gibi konuşuyorum. Ee, böyle ben değişeceğim, gelişeceğim umarım. Ee, umarım herkes değişir ve de gelişir. Ben de değişip gelişmeliyim diyorsan beni takip etmeyi <laughs> unutma. Love you. Çok duygusallaştım sona doğru. Ama çok da duygusallaşamadım. Yani sona doğru çok duygusallaştım da ben genel duygusal biri olduğum için ağlamayı bekliyordum. Şaka, abarttım. Ee, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ha bir de şey vardı.
Ee, Alkım Marziye once said. Ee, <laughs> eğer bir yerlerde Marziye bayıldı haberi duyarsanız büyük ihtimalle düşmüşümdür ve kalkmaya utanmış. Bence çok komik. Ee, bir de herkes merhaba dememi seviyormuş. Merhaba. <laughs> Şey gibi Joey. Yeah, how you doing? Ee, ben ben Konya değilim'i çok seviyorum. Bir de erkeklere salladığımı <laughs> seviyorum. Spor salonunda. <laughs> Tamam, bitir artık. Bitir artık kadın. Bu kadar. Görüşürüz. Konya'da da şu kamera açısında bir şey bulacağım artık. Ne bulacağım bilmiyorum da böyle çok iyi hissetmiyorum artık. Bye. Love you all. Beni sevin.